Ha, bir dakika bakar mısın Hande? Benim anlamadığım bazı şeyler vardı. Ne yapıyorsun sen ya? Ne işin var senin bu adamla?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Gördün. Fotoğraf var elinde, yanında duruyorum. Hatırlamıyorum, tanıyormuşum demek.
Ya sen bu adamı tanımıyorsun Hande. Ya kim bilir neler yaşadın da bu adamla tanıştınız.
Sen benim hatırlamam için elinden gelen her şeyi yapmıyor musun? Demek ki bir şeyler var. Hatırlamam gerekiyor. Yapacak başka bir şey yok. Görüşmem lazım.
Ya biz? Biz ne olacağız? Bu adamın bize ne kadar zarar vereceğinin farkında değil misin Hande sen? Biz ne olacağız? Yine de görüşecek misin bu adamla? O zaman yapacak bir şey yok. Sen kararını vermişsin. Peki adamın dedikleri doğru mu? Sizin bir bebeğiniz mi olacaktı?
Öyleymiş.
Konuşacak neyimiz kalmış? Biz çoktan bitmişiz. Hep aynı sondan gün alıp sanki ayrılmaya yemin etmişiz. Ben kendimi böyle hiç sevmedim, yalnızlıktan çırılçıplak. Oh, ben seni hiç böyle sevmemiştim, gideceksin diye korkarak. Hangimiz bir parçasını bırakıp gidecek, diğeri uyurken? Peki ya hangimizin son sözü olacak, diğerinin adı yapayalnız ölürken? Hangimiz bir parçasını bırakıp gidecek, diğeri uyurken? Peki ya hangimizin son sözü olacak, diğerinin adı yapayalnız ölürken?
Sanırım önce ben gidemem. Ben kendimi böyle hiç sevmedim, yalnızlıktan çırılçıplak. Oh, ben seni hiç böyle sevmemiştim, gideceksin diye korkarak. Hangimiz bir parçasını bırakıp gidecek, diğeri uyurken? Peki ya hangimizin son sözü olacak? Diğerinin adı yapayalnız ölürken. Hangimiz bir parçasını bırakıp gidecek, diğeri uyurken? Peki ya hangimizin son sözü olacak? Diğerinin adı yapayalnız ölürken. Sanırım önce ben gidemem. Sanırım önce ben gidemem.
Ya çok tuhaf değil mi böyle bir adamın birdenbire çıkıp gelmesi? Ya siz ailecek çok tuhafsınız ha. Yani kızın annesi kadının birinden çocuğu kaçırır. Abisi kadınlarla gezer. Yani bir Hande vardı normal olan. Onda geçmişi bayağı olaylıymış.
Genco.
Müsaadenizle.
Hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.